Hepinize merhaba arkadaşlar. En az sizin kadar efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle bu videomuzda ne yapıyoruz abi? Sizlerden gelen redeem kodları deniyoruz ve aynı zamanda aktif olan da tüm redeem kodları sizlere vereceğim arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçiyorum ama ondan önce bir like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok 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 seviyorum. Ve aynı zamanda da yeni redeem kodlarımız gelince de sizlere haberdar edeceğiz arkadaşlar. O yüzden bildirimleri de açarsanız yeni gelecek kodlardan da haberdar olmuş olursunuz. Şimdi baktığımızda abi ilk başta profilimize girip buradan ID'mizi kopyalıyoruz. Bu arada arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Abi YouTube'dan geldim diye yazarsanız ya da YouTube'dan geldim kardeşim diye yazarsanız isteğinizi kabul etmiş olurum arkadaşlar. Şimdi geldik mevzumuza, ne yapıyoruz burada? Karakter kimliği, ödeme kodu, doğrulama kodu vesaire yazıyor. Bu arada arkadaşlar bu siteye ya Google'a redeem code yazarak ya da açıklamadaki linkten hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi Google'a redeem code yazdık ve çıkan ilk siteye girdik. Burada karakter kimliği yerine kendi oyun ID'nizi yapıştırıyorsunuz. Ödeme kodu yerine benim size vereceğim ödeme kodunu, doğrulama kodu yerine de doğrulama kodunu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani sağ kutucukta yazan doğrulama kodunu giriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yeni bir içerik başlattık. Sizden gelen redeem kodları deniyoruz. Hatta ilk başta sizden aldığım bir tane redeem kodu gireceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. PUBG Mobile 2024. Açıkçası bu koddan çok ümitliyim bu arada. Destansı bir set veriyor demişsiniz. Instagram'dan yazmışlar bana. Destan set veriyor abi, sen de al falan filan, videosunu çek vesaire yazmış. Deneyeceğiz bakalım. Gerçek miymiş? Yok, değilmiş. Evet, ben de zaten inanmamıştım. Çünkü redeem kodda destan set çıkma olasılığı düşük yani. Ama bazen verdiği oluyor ya. Geçmiş dönemlerde birkaç kere vermişti. Videosunu da çekmiştik hatta. Her neyse şimdi diğer bir redeem kodumuza geçelim arkadaşlar. Bu redeem kodumuz aktif olan bir redeem kodumuz. Yani bu kodu girerek direkt ödülünden faydalanabiliyorsunuz. İnanın gerçekten hangi ödülü verdiğini hiç hatırlamıyorum. Yani artık şansa <laughs> kadere ne verecekse. Yazalım. PMGC 2023 arkadaşlar. 2023'ten kalma bir redeem kodumuz. Zaten 2023'ten sadece bunlar kaldı yani. <laughs> Ah be abi. Devam edelim hadi. 6637 doğrulama kodumuzu girdik ve tazmin etmek seçeneğine bastığımızda gördüğünüz gibi aktif olan bir redeem kodumuz arkadaşlar. Burada tamam seçeneğine basıyoruz ve ödülümüz hesabımıza gelmiş oluyor. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Zaten bizi takip eden arkadaşlarımız varsa da biliyordur. Şimdi diğer bir redeem kodumuza geçelim. Bu redeem kodumuz da yine sizlerden gelen bir redeem kodumuz. Bu arada bir aktif bir sizlerden gelen, bir aktif bir sizlerden gelen redeem kod olarak ilerliyorum. Yani gerçekten sizden gelen kodlar da aktif olabilir. Çünkü benim kaçırdığım bazı kodlar da oluyor.
Bakalım bir. Bu aktif olan bir redeem kodumuz arkadaşlar bu arada. Ama ödülünün ne verdiğini hiç bilmiyorum gerçekten. Çünkü ben bunları daha önce yaptığım için ödülden faydalanamıyorum. Çünkü çok fazla video çektik gerçekten. 8740 doğrulama kodumuzda giriyoruz. Tazmin etmek seçeneğine basıyoruz. Ve ödülümüz direkt hesabımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle set veriyordu bir redeem kod. Bir tane set veriyordu da hangi seti veriyordu unuttum. Devam edelim. Diğer bir kodumuza geçelim arkadaşlar. Bu arada ben de şu telefondan bulayım diğer kodu. Heh, çok güzel. Kodumuzu bulduk mu abi? <laughs> Diğer kodumuza geçmeden önce bir like atın ya. Vallahi bak. Bu kod da yine sizlerden gelen kodlardan bir tanesi arkadaşlar. Açıkçası bu koddan ümitliyim. Çanta veriyor demişsiniz. PMGC 2024 Happy diye bir kod. Doğrulama kodunu yeniledik ve tekrardan giriyoruz. 777 4 ve tazmin etmek seçeneğine bastığımızda bu kodun sahte olduğunu <laughs> görüyoruz arkadaşlar. Ya harbiden ümitliydim bu arada. PMGC 2024 Happy gerçekten mantıklı bir redeem kod. Hatta pubg mobile 24 de 2024 de mantıklı yani. Bir de PMGC 2024 deneyelim. Yok. Böyle bir kod yok arkadaşlar ama çıkabilir yani yakında. Çünkü PMGC 2023 var. 2024'te çıkacaktır yani siz bunu deneyebilirsiniz. Diğer bir ödeme kodumuz ise arkadaşlar yine aktif olan redeem kodlarımız arasında. Bu da sanırım yine set veriyordu. Ya da UMP desenin olabilir. İkisinden bir tanesi de hangisi ya? Vallahi kusura bakmayın, <laughs> unuttum hepsini. Devam edelim. Ödeme kodumuzu girelim hızlı bir şekilde. Bu arada yapamayan arkadaşlarımız varsa yorumlara ID'sini bıraksın. Ben müsait oldukça onlara gönderiyorum. Yapamayan arkadaşlarımıza. Yapıyorum yani. C, N, J, E, Z, G, J. Devam edelim. M, N, Z, 7, Q. Bir de J var. Doğrulama kodumuzda tekrardan giriyoruz arkadaşlar. 6581. Her seferinde doğrulama kodunu yenilemeyi unutmayın. Yoksa hata verecektir. Ödeme kodu kullanıldı dedi gördüğünüz gibi. Siz de kullanıp verdiği ödülden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer bir redeem kodumuza geçelim. Bu da yine sizlerden gelen bir redeem kod. Ve yazmışsınız ki abi buz diyarı veriyor.
Düşünüyorum acaba redeem code'da buz diyarı verme olasılığı ne? Ama kod da biraz şey geldi bana. Mantıklı geldi. Özel bir kod olabilir. O yüzden sizlerin karşısında deneyeceğiz bakalım gerçek mi? Ümidim yok ama bakacağız. CZ BZ 54 U 7 G H. Çok iyi. 6105 doğrulama kodumuzda giriyorum arkadaşlar. Ve tazmin etmek seçeneğine basıyorum. Geçersiz ödeme kodu ve karakter kimliği dedi. Bu kodumuz da sahteymiş. Videomuz da buraya kadardı arkadaşlar zaten. Serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.